Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Ve arkadaşlar bu bölümde gördüğünüz gibi ana hesabımda değilim, ikinci hesabımdayım. Ana hesabıma da geçeceğim ücretsiz ödülleri toplamak için ama ilk öncelikle yan hesabımda biriktirmiş olduğum neredeyse tüm gelen ücretsiz ödülleri toplayacağım abi. Dükkan kısmına hemen giriyorum ve dükkan kısmından yavaştan şöyle toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bakarsanız işte burada bir sürü ödülüm var, burada var. İki satır ödülüm var abi. Bir bunları toplayalım arkadaşlar. Hemen 50 kroma krediden toplayacağım. 50 kroma krediyi aldım. Bu zaten biriktirilebiliyor. O yüzden bunu almak güzel. Diğeri de benim işime yarıyor arkadaşlar. Çünkü bir rozetimizi aldık ve Shelly'nin kostümünü de güzel bir şekilde laps diye aldım efendim. Shelly'yi de kaçırmadık ve ücretsiz 10 elmas arkadaşlar. Bugünün ödülü yılbaşı hediyeleri 15. gün diyor. Ücretsiz 10 elmasımızı da aldık. Siz de almadıysanız mutlaka alın. Altınımızı da aldık. Oyuncu simgesi diyor abi. Oyuncu simgemizi de aldık ve burada da arkadaşlar ücretsiz 50 kroma kredi ve 90'da normal kredi veriyor. 90 kredi benim ilerlemem için önemli ve Bonnie'ye doğru ilerledik gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar burası da güzel, tamam. Burada başka alınabilecek bir şey var mı diye bakıyorum. 10 elmas oradan almıştık abi. Buradan da ben ücretsiz ödüller kısmından 10 elmasımızı bir toplayalım. Laps diye ne yaptı? 20 elmas bedavadan cebimize girdi. Burada bir ücretsiz ödülümüz daha var. Evet, günlük hediye. Bu ücretsiz ödülümüzü de aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar ve abi Piper'la hesaplaşmaya girdim. Dedim ki böyle açık bir map var. Neden sizlere bir görsel maç izletmiyorum, görsel bir şölen izletmiyorum dedim ve girdim. Evet, umarım güzel, güzel bir maç izletebilirim sizlere. Ben konuşamadım korkudan. O derece yani. Evet. Evet. Şöyle 1, 2, 3. Bunu aldık hemen. Bunu aldık. Solda bir tane daha var. Yolumuza bakacağız az sonra. Her şeyi alıp yolumuza bakacağız tabii. Hadi oğlum hadi ya. Mermi hadi ya. Allah Allah. Oğlum. Burada arkadaşlar kesinlikle biri var. Tamam mı? Şurada da Chester var. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet. Durum çok sıkıntı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir yerden birilerini kesmem lazım benim. Şuradaki adam nereye gitti ya? Max miydi lan burada? Lan burada herhalde kimse kalmadı ya. Oğlum buradaysan bak çık, kalbim durur ha korkudan. Tamam, burada kimse kalmamış arkadaşlar, güzel. Zaten şuydu ya buradaki, aynen. Hey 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 hey, takım olmuşsunuz.
You're playing with fire.
Yeah boy. Ha, ne oldu lan Amber?
Teamwork for the win!
Allah Allah. Oy o da gitti babalar gibi. Onu vermeyeceğim oğlum sana. Yok yok yok, bize sıkıyor, gel.
Teamwork for the win!
Bunu almam lazım bir şekilde.
Hadi. Evet vurdurmuyor. Allah Allah. Oğlum hayırdır lan sen kime vurdurmuyorsun? Gel buraya gel gel. Valla vurdurmuyor ya. İlginç bir abimiz. Güzel gitti. Şimdi bir tek orada o kaldı. Bunlar bir kapışırsa ben araya girerim. Bir dakika dur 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 dur. Yeah boy. <laughs> Güzel devam. Fark etmiyor yani her yerde birincilik alabiliriz. Hiç fark etmez hocam.
This ain't my first rodeo.
Tabi hesaplaşmayla Piper zor ama arkadaşlar yani birincilik almak. O yüzden nasıl aldık ben de bilmiyorum. Alırız ama yani nasıl aldık bilmiyorum değil de. Bana mı verdin lan onu? Oğlum sen kralsın be. Sen kralsın kral kral kral. Onu almayacağım oğlum. Yürü git. Onu da aldırıyor bana da beni öldürecek. Yemezler babuş. Aha bu niye şey yaptı? Tamam okey. Çok da fazla yanına yaklaşmayalım bunun. Bunun hiç yaklaşmayalım. Hocam git. Yakala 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 yakala. Kanka bunu sat oğlum, herkes takım olunmaz ya herkesle ya. Abi herkese takım olduk ya, lanet olsun. Şu uçacak arkadaşlar bence oradan. Beni satacaklar ya. Vallahi baba beni satacaklar ya. İçime doğdu, yemin ediyorum satılacağım ya.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Yemin ediyorum satacaklar beni ya. Aşağıda oh yeah. Bunu almam lazım arkadaşlar benim. Bunu bir şekilde satmamız lazım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oh, sweetie. Oh.
Beni alma lan, beni alma. Allah belanı vermesin. Kaçıyordum ne güzel ya. Aa Frank'ten son anda kaçıyordum arkadaşlar. Ya Frank'i satmasaydım.
Come get it.
Ha Stu'yu satmasaydım muhtemelen Frank beni satacaktı. Oğlum gitsene. Abi adama bakar mısın ya?
Your manners.
Ya ben de seni almazsam benim adım da Fuat değil lan, hadi bakayım. Oyna lan hadi oyna. Hah, hadi. Çok iyi vurmam lazım. Yeah boy, geçmiş olsun.
Oh my.
Arkadaşlar gittik galiba. Kaçıyorum. Oğlum onu alamadım ya. Lanet olsun. Ne yapacağım şu an hiçbir şey bilmiyorum.
I will haunt you.
Çok iyi çok iyi, bastır ona. <laughs> Alamadık yine ya.
Why me?
<clears throat> Şunu alın ya. Şu bazı alın baba ya. Bu ne çektirdi bize be. Aa kaçtı yine. Ya oğlum baza bak, baz ölmüyor ya. Öldürün lan bunu. Geçmiş olsun baz. Ölmedin mi ya? Öldü, güzel.
I will haunt you.
Bu beni alır. Yakından alır. Her türlü mesafemi korumam lazım. Şöyle en sağa doğru çekileceğim. Tamam güzel. 1v1. 0 yüküm var, hadi bakalım ne olacak. 7 7. Yenildik.
Why me?
Ben gidiyorum. <laughs> Güzel, son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Piper'la iyi sonuçlar elde ettik ama gerçekten Piper'la yani hesaplaşma oynamak zor arkadaşlar.
I'm a cool cat.
Özellikle tek hesaplaşma. Bunu ben alacağım.
Turbo time!
Hadi be. Tut oğlum, tut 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 tut. Max kaçırma, tut. Hop koşu yoluna mükemmel bir atlayış.
Number one best of the best.
Hop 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 hop.
I'm a cool cat.
Oy hocam burası ana baba günü oldu. Buradan kaçmamız lazım. Oo buradan girmesin o. Hadi gel bakayım.
I'm sugar and spice.
Bibi'yi almam lazım ya. Bibi nerede? Bibi. Abi orada bak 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 bak, alma onu, alma alma alma. Vallahi vururum. Ya. Tamam ölecek. Öleceksin oğlum, burada kaldın sen. Böyle elimi de bir sileyim. Burada seni öldürmezsem ne olayım yani? Öldüreceğim. Yok yok, kaçırıyor kaçırıyor kaçırıyor.
Buraya güzel bir hareket daha.
I'm a cool cat.
Baba orada adam öldürelim hadi. Bize dislike atıyordu. Bize diyor ki gidin dalın diyor. Yok ya. Yeah boy, güzel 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 güzel. Bunu da alalım da. Ya erken kullandım biliyorum ama yapacak bir şey yok. En azından ittirmem var, sıkıntı yok. Bekleyeceğim. Aa, açtı. Kalkanı açtı, sıkıntı. Güzel. Ya boy. Güzeldi arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videosu için kanala abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın diyeyim. Ben kaçayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.